Kırmızı Beyaz Tim'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bayağıdan beri video gelmiyordu. Neden gelmiyordu? Ee, çok uzun zamandır işlerim vardı ve video çekemedim arkadaşlar. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine bir YouTube abone hilesi ve izleme hilesi, beğeni hilesi, yorum hilesi, dört bin saat geçme hilesi, tüm hileler, tüm e, gereken her şey bu videoda arkadaşlar. Benim sizden sadece tek ricam bu videoya rekor beğeni ve rekor bir şekilde yorum bekliyorum arkadaşlar. Ve kanala abone olmayan var ise abone olsun. Bu videodan sonra herkes e, aboneyi, izlemeyi, like'ı herkes geçecek arkadaşlar. Beni sadece dikkatli dinlemenizi ve e, hiçbir yere atlatmadan izlemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü benim gibi bu işi yapan YouTube'da hiçbir kanal yoktur arkadaşlar. O yüzden beni dikkatle dinleyin ve video atlatmadan saniyesi saniyesine dinleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi size açıklamada linkini bırakacağım. Benim verdiğim linkten girerseniz size bin kredi hediye verecek arkadaşlar. bin kredi hediye verdikte veriyor ve siz benim vereceğim referans linkinden e, girmeyi unutmayın. Çünkü hediye kredinizi almayı unutmayın arkadaşlar. Hemen e, girelim. Arkadaşlar sitemiz youtube abone nokta com. Bilmiş olduğunuz gibi burada hangi seçenekler var diye siz soracaksınız. Burada YouTube izleme, YouTube beğenme, organik, YouTube e, yorum, YouTube dislike bile var arkadaşlar. YouTube abone e, ve dört bin saat geçme seçenekleri de var. Şuradan mesela içerik ekleden göstermek istiyorum arkadaşlar size. Ve burada birçok hizmet de var. Instagram e, falan da var. Benim size göstermek istediğim e, YouTube organik like beğeni, YouTube organik izleme arttırma, YouTube izlediğin kadar kredi, yani dört bin saat izleme e, seçeneği, YouTube organik abone arttırma, YouTube organik yorum yazdırma, hepsi var arkadaşlar burada. E, benim otuz altı bin kredim var. E, bu kredi çok zordur yani kasmak. Ben size e, şuradan bir dakika kredi transferinden bu yorumu e, yoruma yazan ilk yirmi kişiye buradan abone olup yani bu kanala, e, bu siteye üye olanlara ben şuradan kullanıcı adını yorumda atsınlar şu kullanıcı adını. Ben buradan size on bin kredi yollayacağım arkadaşlar. İlk yirmi kişiye on bin kredi yolluyorum arkadaşlar. Ee, de, dediğim gibi arkadaşlar bu site sayesinde abone ve izlenme sınırını geçebilirsiniz. Umarım ben size yardımcı olmuşumdur ama ben dediğim gibi bu videoya bir rekor beğeni, rekor abone bekliyorum. Bunu esirgemeyin arkadaşlar. Abone ve like'ı abanın yani bu kanala. Diyeceklerim bu şekilde. iki aydan beri video yüklemiyorum zaten. Umarım ben size bu videoda e, yardımcı olabilirim. E, son kez de diyeceğim bir şey var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi benim kanalım hakkında sorular yöneltiyorsunuz bana. Sorularınız şu şekilde: abi kaç abonesin, abi ee, falan filan bana sorular geliyor. Arkadaşlar ben on dört bin aboneyim ve para kazanma açılmasına e, daha böyle bir nasıl desem yüzde yetmiş beş tamamlandı, yüzde yirmi beş falan kaldı para kazanması açılmasına. O da e, zamanla olacak diyelim arkadaşlar. Ben dediğim gibi bu videoya rekor beğeni ve rekor like bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.